TrendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, tüm çalışma arkadaşlarımla birlikte bizi izleyen herkesi selamlıyoruz. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Bugün Giresun'a gidiyoruz. Giresun'un Eynesil İlçe Başkanı CHP'li Erhan Cebeci karşımda. Sayın Cebeci, iyi günler dilerim. Hoş geldiniz. İyi yayınlar.
İyi günler dilerim, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Kolaylıklar dilerim. Şimdi tabii ülkenin sıkıntılarını, sorunlarını, Eynesil açısından sorunlar, sıkıntılar, yatırımlar, projeler, bunların hepsini konuşacağız.
Teşekkür ederim.
Teşkilatın çalışma prensiplerini de konuşacağız elbette ama izin verirseniz ben ilk kez yayına aldığımız, davet ettiğimiz konuklarımızı biraz yakından hem tanımak hem de izleyenlere tanıtmak istiyorum. Azıcık kendinizden bahsederek başlamak ister misiniz? Siyasi geçmişiniz, eğitiminiz, Eynesil'deki hayatınız nasıldır, nedir, ne değildir? Biraz ayrıntılı bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii ki, ne demek. Öncelikle Karadeniz'imizin, Giresun'un incisi, güzel ve şirin Eynesil'imizden sizlere sevgilerimizi sunuyoruz. Yani bizlere de bu fırsatı verdiği için, bu yayını yaptığınız için teşekkür ediyorum. Ben Erhan Cebeci, 1985 Trabzon doğumluyum. Eynesil'de doğduk, büyüdük. Eynesil'de esnaflık yapıyorum. Esnaflık 11 senedir esnafım. Siyasi kariyerime gelince de 17 senedir Cumhuriyet Halk Partisi ailesi içerisinde siyaset yapıyorum. Yönetim kurulunda bulundum, meclis üyesi adayı oldum, Gençlik Kolları Yönetim Kurulu'nda bulundum, Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. 2,5 senedir de partinin ilçe başkanlığı görevini yürütüyorum. Bu süre zarfı içerisinde çeşitli başarılarımız oldu. Bunları da ilerleyen şeyde anlatabilirim.
Ne güzel.
Geçmişim arasında futbolda oynamışlığım vardır. Çeşitli işlerde yapmışlığım vardır. Ama Eynesil'in çocuğuyum, Eynesil'in evladıyım. Öz Eynesilliyim.
Ne güzel. Biraz da Eynesil'i dinleyelim mi sizden? Bilmeyenler için, tanımayanlar için, Eynesil'i belki de böyle bir haritada baksalar bile yerini bulamayan izleyenlerimiz olabilir. Onlardan biri de benim. <laughs> Eynesil'i ilk kez duyuyorum. Aslında Giresun'u bilirim. Daha önce gelmiştim. Orgi Havaalanı'nın temel atma töreninde gelmiştim ama nedense Eynesil'i herhalde gözden kaçırdım. Azıcık anlatmak ister misiniz? Nasıl bir ilçedir?
Şimdi şöyle, Giresun'un en son ilçesi, Trabzon'a sınır ilçesi Eynesil. Aynı zamanda sahil kasabası diyoruz. 10 bin nüfusumuz vardı, 10 bine yakın bir nüfusumuz var. 5 tane belediye bağlı mahallesi, 11 tane köyü, aynı zamanda bir tane de beldesi olan bir şirin, küçük bir ilçemiz. Yarım saat yukarı çıktığımız zaman Sistağ, türkülere konu olan Sistağ'ın olduğu yerdir Eynesil.
5 dakika gittiğin zaman da denize girebilecek olduğum bir yerdir. Yani Eynesil çok güzel, çok şirin, çok yaşanılacak bir yer. Lakin tabii ki diğer yerlerde olduğu gibi işsizlikten dolayı bir memur kasabası gibi duruyor şu anda. Bizler de bunları değiştirmeye çalışıyoruz. Buralarda bize verilen görevlerin asıl amacını nüfusun burada kalmasını sağlamak olduğunu düşünüyorum ben. Ya bu bağlamda Eynesil'imizi tanıtmak da tanıtamadıysak bugüne kadar sizlerin de tanımaması sizin suçunuz değil bizim suçumuz diye düşünüyorum. Demek ki iyi tanıtamamışız Eynesil'imizi. Bundan sonra daha da iyi tanıtacağız. Daha iyi yerlerde temsil etmeye çalışacağız. Giresun'un en son ilçesi, yani Trabzon'a yakın en son ilçesi.
Anladım. Şimdi Sayın Başkan, ekonomik olarak bakıldığı zaman Eynesil'in gelir kaynakları nelerdir? Biraz bunu konuşmak isterim sizinle.
Eynesil'in şu anda en önemli geçim kaynağı Giresun'da fındık gibi görünüyor. Lakin Eynesil'in şu anda en önemli geçim kaynağı çaydır. Bölgemizde şu anda Eynesil'de 5 tane çay fabrikası vardır. Yani bu Tirebolu'da yok, Görele'de yok, diğer ilçelerde yok. Lakin 5 tane çay fabrikası olan Eynesil'in şu anda da Giresun ve Eynesil çayının Türkiye'de aslında bir numara çay olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu her yerde bir Çaykur da buradan çay alıyor, devlet de buradan çay alıyor, Lipton da buradan çay alıyor. Buranın çayını kullanıyorlar ama kendi markaları üzerinden. Aslında Eynesil çayını biz tanıtabilsek Türkiye'de bir markadır Eynesil çayı.
Yerli markalar var mı? Yani yerli üretim, küçük işletmeler, çayı kendisi yapan yerler var mı Sayın Başkan?
5 tane fabrikası var, ana fabrika. Kendi kişisel yapan yok ama mesela bir fabrikamızı şöyle söyleyeyim, 50 tane mümessil, 50 tane ortağı olup birlikte bir aile şirketi gibi, birlikte bir kooperatif gibi yönetiyorlar. Bu biraz da onlar tanıtıyor Eynesil'i şu anda. Bu konuda da iyiler. Ama diğer fabrikalar var. Şu anda yapılmaya çalışılan bir fabrika daha var. Yani çay üzerine şu anda Eynesil'de şu an Türkiye'de bir numara diyebilirim yani.
Ama o çayı, ürettikleri çayı anladığım kadarıyla farklı markalara satıyorlar. Doğru değil mi? Yani kendi markasını yaratabilmiş değil.
Pazarlamasını çok iyi yapamıyoruz. Pazarlama kısmında zayıfız. O konuda da bir fabrikamız dediğim gibi biraz yapmaya çalışıyor. Daha da iyi yerlere inşallah hep beraber geleceğiz.
Peki o zaman fabrika olması demek istihdam demek. Değil mi? Yani işsizlik konusunda en azından can suyu anlamına gelir fabrika. Fakat siz bir taraftan da göçten de yakındınız. Yani hani nüfusu stabil tutabilmek konusunda da sıkıntılar olduğunu söylediniz. Bu bir tezat geldi bana. Yani nüfusa göre istihdam alanı kısıtlı mı?
Yoksa gençler daha konforlu iş hayatının içinde yaşamak istiyorlar, büyük şehirlere onun için mi göç ediyorlar? Nedir durum? Ya da o fabrikalarda çalışmak için başka şehirlerden insanlar buraya geliyor, buradaki insanlar daha mı büyük şehirlere gitmeye çalışıyorlar? Nasıl bir argüman var bunun içinde?
Şöyle özetleyeyim. Şimdi çay fabrikaları sezonluk olduğundan dolayı yani 6 ay gibi bir sürede çalışabiliyor. Kışın mesela şu anda fabrika yazın çalıştırıyorsa 100 kişi, şu anda çalıştırıyor 10 kişi.
Anladım.
Yani o sayı düştüğü için devamlı iş arayanlar ve de devamlı ekonomisini devamlı sabit tutmak isteyenler mecburen iş hayatında dışarıda deniyorlar. Eynes'e denemiyorlar. Ama dediğim gibi bu çay fabrikaları 12 ay üzerinden yayılıyor, çalıştırılabiliyorsa hiçbir problem olmayacak.
Anladım. Ama üretimle paralel değil mi? Yani işin yoğunluk olduğu kısım o hasadın yapıldığı o süreç 6 aylık dilim anladığım kadarıyla.
6 ay, 6 aylık dilim.
Anladım. Anladım. Peki siz bu Covid'i nasıl atlattınız? Pandemi süreci ilçede nasıl gitti?
Şimdi pandemi sürecini şöyle açıklayabilirim. Şu anda pandemi ilk başladığı zaman tabii insanlarda bir panik havası, işte bir kapatılma, bir açılma. Çoğu yerler hala kapalı. Yani kahvehanelerin sesi olmak isterim bu konuda. Şu anki restoranların, çay ocaklarının, işte büfelerin şu anda belki bunların sesi olmak lazım. Çünkü şu anda buralar hep kapalı. Yani çoğu kapalı ve hiçbir şekilde Eynesil'den bahsedecek olursam önümde 6-7 tane kahvehane sırf kahvehane olduğu için kapalı olan yerler var. Ve bunlara aylık 1000 lirayla 900 liralarla yani istihdam olmayacağını, Türkiye şartları da belli, asgari ücret de belli, hepsi belli.
Ama aylık da alamıyorlar zaten değil mi? Yani bir kere sosyal yardımdan bir defa yararlanıp 1000 lira alan ikinci kez alamıyor zaten. Yani
Hem o var hem de şu var, bir şey uydurmuşlar kendi çaplarında, şöyle bir politika. İşte evde atıyorum bir kişinin geliri 330 lira, 700 lirayı buluyorsa o evde ihtiyaç. Ya 700 lira bir kişinin neyine yetebilir? Neyine çare olabilir? Bir doktora gitse bugün 500 TL. Yani bir doktora gitse gelse 500 TL. Yani öyle bir şey kendilerince öyle bir argüman oluşturmuşlar ki ben esnafım. Esnaf, ben de başvuru yapıyorum. Henüz bana dönüş bir şey yok. Yani kendim esnafım. Yani basit usul esnafım. 5 tane yanımda sigorta elemanım çalışıyor. Şu anda cumartesi günleri bizi kapatıyorlar. Cumartesi pazar kapalı, kapalı, kapalı. Ama onunla alakalı bize hiçbir dönüş yok. Kapattığım
kredi açıklanan kredi paketlerinden, yardım paketlerinden hiç faydalanabildiniz mi? Ben bu konuda çok esnafın faydalanamadığını da biliyorum çünkü.
kredi, eğer ki kredi notunuz yüksekse onu zaten devlet veriyor. O şimdi bu krediden yararlanamayan kesim şu, zaten ödeyemiyorlar. Kredi notları düşük.
Ha.
Bir de yararlanamıyorsun. Ya bizim için o geçerli değil. Şöyle biz kredi notumuz yüksek. Bize Allah'ın verdiği güçle beraber çalıştığımızdan dolayı borcumuzu ödeyebiliyoruz. Onda benim yani bana o devletin orada bir katkısı yok. Niye yok? Ben zaten alıyorum kredimi. Önemli olan
Ya bu tabii.
Tabii, yani anlıyorum, anlıyorum. Peki şimdi siz bu süreçte teşkilat olarak neler yapabildiniz? Biraz onları anlatmak ister misiniz?
Şimdi biz teşkilat olarak maskenin parayla dahi bulunamadığı zamanda Eynesil'de gittik, özel bir firmayla anlaştık. Maske alımı yaptık. Eynesil'de maske dağıttık. Yani eczanelerde bile yoktu. Bu Giresun'da da ilk idi. Yani ikinci bir ilçemiz daha yapmıştı. Yine bizim partimiz yapmıştı Bulancak'ta. Bu çalışmayı yaptık. Aynı zamanda ihtiyaç sahiplerini belirleyerekten muhtarlarımızla beraber çalışaraktan kumanya yardımı, erzak yardımı yaptık. Daha sonralarda partimize başvuran elimizden geldiğince belki hepsine karşılık verdik, veremedik. Yardımlarda bulunduk. Bu pandemi sürecinde köyleri gezdik. Köylerde şunu gördük. Pandemiden dolayı okul kapalı olduğu için internete giremeyen çocuklar. EBA diye bir sistem kurmuşlar. Onun altyapısı olmayan insanlar. Ondan sonra tableti, bilgisayarı olmayanlar. İnternet altyapısı hiç yok zaten köylerde. Bunları gördük. Bunlar için bir şeyler yapmaya çalıştık. Ama devletin yapamadığını biz nasıl yaparız onu da
Kaynak nasıl yaratıyorsunuz Sayın Başkan? Yani bunların hepsi bir anlamda bakıldığında bir küçük bir ilçenin teşkilatı açısından da ciddi külfeti olan ve kaynak ihtiyacı olan meseleler. Yani bir şekilde para da bulmak lazım. Siz bu kaynağı nasıl yaratıyorsunuz? Yani iş adamları mı destekliyor, ilçenin önde gelenleri mi yardımcı olmaya çalışıyor? Nasıl yapıyorsunuz? Partililer mi?
şimdi şöyle söyleyeyim, bizim partimiz çok özverilidir. Özverili bir yönetim kurulu üyelerimiz var, özverili bir meclis üyelerimiz var. Yani kimseye şu da lazım deyip de geri döndüğümüz bir şey yok ki. 269 tane üyemiz var Eynesil'e kayıtlı şu anda. 269'unun da telefonunu araştığımız zaman şuna şu yardımı yapıyoruz dediği an koşarak geldiği bir parti burası. Yani ben değil biz olduğumuz için bu yardımları yapabiliyoruz. Dışarıdan da bizi destekleyen, çok sevdiğimiz, çok saydığımız partili partisiz. Eğer ki bir yerde bir garibana yardım yapılacaksa ben de varım diyen insanları bir araya getirebiliyoruz. Çalışmalarımız da bu doğrultuda ilerliyor ve bu zamana kadar da hiçbir şekilde hiçbir şeyden geri kalmadık. Onlar da sağ olsun, var olsun.
Ne hoş, ne büyük bir şey değil mi? Yani bu dayanışma da bizim herhalde ayakta kalmamızdaki en önemli etken. Şimdi bu süreci, bu süreçte neler yaptığınızı konuştuk ama Sayın Başkan şimdi çalışma alanınız da daraldı. Toplantılar yapamıyorsunuz, kalabalıkla bir araya gelemiyorsunuz. İnsanların derdini belki sınırlı dinleyebiliyorsunuz. Nasıl bir çalışma prensibi geliştirdiniz? Siz mi gidiyorsunuz? Küçük toplantılar mı yapmaya çalışıyorsunuz? Vatandaşla nasıl buluşuyorsunuz?
Şimdi Eynesil küçük bir yer, yani küçük 3-4 ana caddesi var. Böyle olduğu sürece de 9-11 kişiden oluşan bir yönetim kurulumuz var. Hepimizin de ayrı ayrı çalıştığı, hepsi esnaf, öyle bir şansımız da var. Hepsi esnaf olduğu için ayrı ayrı yerlerde, ayrı ayrı kişilerle ayrı ayrı şey olabiliyoruz, muhatap olabiliyoruz. Ve insanların kolay ulaşabileceği bir yerde bir parti lokalimiz var. Eynesil'deki tek açık ve aktif partidir şu anda.
Hı hı, öyle mi?
İktidar Partisi'nin bile kapısı kilitlidir yani. Yeni yeni açıyorlar. Öyle bir yerde olduğumuz için insanlar bize kolay ulaşıyor. Ya ama tabii ki şöyle söyleyeyim, hasta ziyaretlerimiz, ev ziyaretlerimizi bu sürede mecburen bitirdik ki Covid'den dolayı kimde taşıdığını bilmediğimizden dolayı zarar vermemek adına. Ama tabii telefonla ulaşıyoruz. Yani yeter ki yapmak istesin insan. Her türlü her şey herkese ulaşır, her türlü her şeyi yapar. Yani o konuda hiçbir eksikliğimiz yok.
Ne güzel, ne güzel. Peki, şimdi biraz da özel şeyler konuşalım. Mesela size özel olarak gelip ne tip sıkıntılarını, sorunlarını anlatıyor insanlar? Neleri paylaşıyorlar Sayın Başkan?
Şu anda en önemli şey işsizlik. Yani bunu biz de çözemiyoruz. Buna biz de bir yara ya bir merhem olamıyoruz. Çünkü herkes de böyle. Yani bir eve gidip de o evde bir tane işsiz yoktur dediğimiz ev yok şu anda Eynesil'de. İlla ki var. Olduğu sürece de buna şey yapamıyoruz. Karşı cevap veremiyoruz. Ya bunu nasıl verelim? Yani herkese bir iş sözü ya da herkesi şuraya yerleştireyim diye yok. Yani bugün BİM'e, yani A101'e BİM'e dahi girerken dahi adam bulmak gerekiyor. Sistem ona dönmüş. Biz de o sistemin içerisinde, o çarkın içerisinde kalmışız. Yoğrulup gidiyoruz. Düzeltmeye çalışıyoruz. Düzeltebilir miyiz? Düzeltebiliriz. Her şey inanmaktan geçer. Düzeltmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Ama şu andaki en büyük sorun işsizlik.
İstihdam yaratabilmek için, yani iş alanları açabilmek için siz çok gençsiniz de arkadaşlarınız, birlikte çalıştığınız arkadaşlarınızdan da hem siyaseten tecrübeli hem ticaretten anlayan insanlar anladığım kadarıyla da var. Öyle bir ekip sizin ekibiniz. Böyle bir hiç beyin fırtınası yapıyor musunuz? Nasıl istihdam yaratılabilir? Eynesil'e nasıl katkıda bulunulabilir? Ne tür işlerle alakalı hani kadınların, gençlerin faydalanabileceği böyle bir alan yaratabilecek projeler üretilebilir mi acaba diye hiç oturup konuştuğunuz oluyor mu? Ya da var mı böyle projeleriniz?
Ya bizim şöyle kendimiz yapma açısından değil de birilerine yardımcı olma açısından şöyle Eynesil'e yapılacak her türlü iş yeri ya da istihdam sağlayacak her türlü işin yanında yer alıyoruz. Mesela dediğim gibi az önce bahsetmiştim, yeni bir çay fabrikası yapılmaya çalışıyor. Birileri tarafından engellenmeye çalışıyor. Yani 50 kişi çalışır, 50 aile yapar. Bu da 1500, 3 kişiden olsa 150 kişi yapar.
Yani
En ufak örneğini veriyorum. Yani biz bunların yanında yer almalıyız. Ama siyaseten de bazı fabrikaların işte kişisel kendileri de oraları engellemeye çalışıyor. Onlar da kendine göre belki haklıdır ama biz Eynesil olarak düşünüyoruz. Biz oranın sahibi olarak düşünmüyoruz. Bunun için burada yapılacak her şeye herkesin ayağına gitmeye hazırız. Yeter ki Eynesil'e bir şey yapılsın, insanlar istihdam sağlasın. Ya bunun için de belediyenin de yapacak olduğu iş sahaları var. Onlar için de görüş birliği yapıyoruz, görüş bildiriyoruz. Olması için de çalışıyoruz.
Anladım. Peki sizin kafanızda Eynesil'le ilgili gelecekte alakalı böyle projeler var mı? Hayalleriniz mesela var mı? Eynesil'de en çok lazım gelen şöyle bir şey, biz de iktidar olduğumuzda Eynesil'de böyle bir şey yapmak için gayret göstereceğiz dediğiniz projelerden söz ediyorum.
Şimdi şöyle, birincisi biz Eynesil olarak zaten dışarı bağımlı bir ilçeyiz. Adliyemizi almışlar elimizden. Hastanemiz yok. Şu anda yapılıyor, işte hangi şartlarda ve nasıl çalışacak olduğu şüpheli. Atıyorum bankamız yok. Yani her şekilde bir yan ilçeye bağlı bir ilçe gibi konumdayız. Bizim öncelikle kaybetmiş olduğumuz kazanımlarımızı geri kazanmamız gerekiyor. Yani biz bunları kazandığımız takdirde Eynesil'de, ya ticaretimiz bile bizim yan ilçelerde dönüyor. Kendi burada dönmüyor. Hastamızı alıp yan ilçeye gidiyoruz. Para yatıracağız, para çekeceğiz, yan ilçeye gidiyoruz. Adliyelik bir olayımız var, yan ilçeye gidiyoruz. Yani öyle bir yerdeyiz ki şu anda ilk önce bizim bunları kazanabilmemiz lazım. Bunlar için uğraşmak lazım. Ben iktidar olsam, şu anda iktidar partisinin bir ilçe başkanı olsam ilk yapacak olduğum iş yapabildiğimle, yapacak olduğumla beraber adliyeyi ve bankayı, en çok çünkü Halk Bankası'nı kullanıyoruz biz. Ben esnaf olduğum için tüm esnaflar da Halk Bankası'yla.
Hı.
Halk Bankası da ilçemizde yok. Bu iki tanesini Eynesil'e getirip tekrar Eynesil'in tüzel kişiliğini kazanabilirsek en mutlusu bu. Ondan sonra diğer işlere bakabiliriz. Ama biz öncelikle kurumlarımızı bile kaybetmişiz. Yani o durumda şu anda Eynesil.
Öyle. Anladım, anladım. Şimdi siz programın başında söylediniz. Bir yandan hani en sisli dağların eteğinde, öbür taraftan denize 5 dakika mesafede çok güzel bir ilçe olduğunu ifade ettiniz. Turizmle alakalı bir hareketlilik var mı ilçede Sayın Başkan?
Turizmle alakalı hiçbir hareketlilik yok. Şöyle yok. Çünkü turizmle, yani Eynesil'de kimse ilçesini kötülemez. Her zaman iyi der. Ama her zaman da gerçeği görmek lazım. Yani bugün bir müteşebbisin girişimiyle küçük bir otel tarzında, butik otel gibi bir şey açıldı. Şu anda insan gelirse en azından kalabilecek olduğu bir yer var. Bundan önce o da yoktu. Yani gelse dahi onu ağırlayacak olduğumuz, onu şuralarda da görecek olduğumuz ama gösterilecek çok güzel yerlerimiz var. Yani öncelikle bir Sis Dağı gibi bir yaylamız var. Türkülere konu oldu dediğim gibi. Yani oranın güzelliği hiçbir şey değişilmez. Ama orada da bir sosyal alan, sosyal tesis ya da gidince kalabilecek olduğu çok böyle güzel yerler yok. Olmadığı için de o konuda biraz gerideyiz.
İnşallah onlar da olur.
Belki bu nokta bir çıkış noktası olabilir, değil mi? Bunun için biraz gayret göstermek, biraz tanıtmak, turizme katkı sağlamak. Çünkü bacasız sanayi, yatırımı mümkün olduğu kadar minimize edilerek hani belki size gelir sağlayabilecek bir alan yaratılabilir Eynesil için.
Kesinlikle. Yani en önemli kaynak olabilir. Bir de şöyle de bir şey var. Yani Sis Dağı Yaylası diyorum, üzerine basıyorum ve bu burası bize %70'i Eynesil topraklarının olduğu bir yayladan bahsediyorum. Biz bu yaylaya yan ilçelerin yollarından gidiyoruz. En acısını söyleyeyim yani. Kendi yolumuzu bile kullanamıyoruz. Öyle yolumuz yok çünkü. Yani orada bile giderken bile yan ilçeden geçip gidiyoruz.
Anladım. Anladım. Peki. Sayın Başkan çok teşekkür ederim. Eksik bıraktığımız bir şey kaldı mı?
Yok, ben teşekkür ederim. Ne demek? Yani bizleri bu programa davet ettiniz, konuşmamıza fırsat verdiniz.
Ne güzel.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız, büyük de katkı sağladınız. Eynesil'i biraz daha yakından anlama, tanıma şansı yakaladık sayenizde. Çok müteşekkirim yayına katıldığınız için. Sağ olun efendim. Bütün çalışma arkadaşlarınıza da çok selamlarımızı iletin lütfen.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Bundan sonra da Trend Medya'yı takip edeceğim.
Sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında bugün Cumhuriyet Halk Partisi Eynesil İlçe Başkanı Sayın Erhan Cebeci canlı yayında konuğumuzdu. Bu güzel şehri, ilçeyi yakından tanıma ve size tanıtma şansı yakaladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Bütün çalışma arkadaşlarım adına herkese iyi günler diliyoruz.